Merhaba arkadaşlar. Birinci dereceden denklemler 3. testin çözümleriyle birlikteyiz. Birinci soruyu çözeceğiz. Birinci soruda çözüm kümesi sorulmuş. İlk olarak 2'nin dağıtılması gerekiyor içeriye, öyle değil mi? 2'yi dağıtalım. 2x eksi 2 artı x artı 6 eşittir 25 oldu. 2x ile x'in toplamı 3x'tir. Eksi 2 ile 6'nın toplamı da artı 4'tür. Artı 4'ün diğer tarafa gitmesi gerekiyor. Bilinenler bir tarafta, bilinmeyenler bir tarafta toplanıyordu. 3x 21 ise x 7'dir. Çözüm kümesi olarak sorulduğundan dolayı 7'yi küme parantezi içerisinde yazmamız gerekiyor. O da D şıkkında verilmiş. Paydalı sorularda yapmamız gereken en doğru hamle bütün paydaları eşitleyip onlar yokmuş gibi davranmaktı. Hatırlarsanız. Yani ben sadece eşitliğin sol tarafını değil sağ tarafını da eşitliyorum ve onlar yokmuş gibi davranıyorum. 2x eksi 2, bakın bölü 6 yazmıyorum artık. 3x artı 3 yine bölü 6 yazmıyorum. 36 bölü 6 yazmıyorum. Sadece 36'yı yazıyorum. 2x 3x daha ne oldu arkadaşlar? 5x artı 1 eşittir 36. 1'i diğer tarafa atarsak 5x eşittir 35. X 7 olacaktır. Küme parantezi içerisinde C şıkkında verilmiş. Bakın yine payda eşitleyerek rahatlıkla çözebileceğimiz bir soru. Sadece neye dikkat etmemiz gerekiyor? X paydadaysa paydayı sıfır yapmamaya gayret etmemiz gerekiyor. Çünkü herhangi bir n sayısının sıfıra bölümü tanımsızdır arkadaşlar. Dolayısıyla x'in paydada olduğu sorularda bulduğumuz çözüm kümesinin paydayı sıfır yapıp yapmadığını kontrol etmemiz gerekiyor. Paydayı sıfır yapan x değerleri çözüm kümesine alınmaz. Şimdi artık bütün paydalar eşit. Bakın bölü x yazmama gerek yok. Öyle değil mi? Dolayısıyla ben de bölü x yazmadım arkadaşlar. Ne oldu? 8x'i bu tarafa atalım. 10x eksi 8x oldu. Burası ne oldu? 3 eksi 2 oldu. Yani 1 eşittir 2x. X eşittir 1 bölü 2 oldu. Ki benim aradığımda zaten sıfırdan farklı bir sayıydı. O da B şıkkında verilmiş. Evet, bu sefer birazcık değişik bir soru. Bakın paydaları eşitlemek çok zor gibi görünüyor değil mi? 2x eksi 4 var. Eksi Burada da 2 bölü x artı 1 var. Payda eşitlemek zor gibi ama buradaki 0 size bir fikir vermeli. Nasıl bir fikir vermeli? Yani ben bu soruda paydaları eşitlemeye çalışmadan şuradaki eksi 2 bölü x artı 1'i sağ tarafa atsam artı 2 bölü x artı 1 olur. O zaman ben şu anda bir eşitlik elde ettim. Eşitliklerin çözümünde genelde mantığımız nedir? İçler dışlar çarpımı yapmak. Yani 5 çarpı x artı 1 ile 2 çarpı 2x eksi 4 birbirine eşit olmalı. İçler dışlar çarpımından dolayı. 5x artı 5 4x eksi 8 oldu arkadaşlar. O zaman bunu diğer tarafa gönderelim. 5x eksi 4x eksi 8 eksi 5 yani x eşittir eksi 13 olarak bulduk. O da D şıkkında verilmiş. Evet, bakın dikkatinizi çekmek istediğim nokta şu. Rasyonel olarak verilmiş bu ifade, paydaları eşitlemem lazım. Ama paydaları eşitlerken bunlar 10'a 12'de eşitleniyor, öyle değil mi? Yani bunu 6 ile çarpmalıyız. Bunu 4 ile, bunu 3 ile. Ama eşitliğin sadece sol tarafında rasyonel ifade var diye sadece sol tarafının paydalarını eşitlemem o paydaları yok etmeyecektir. Yani paydaları yok etmeden nasıl çözebiliriz bakın. 6x eksi 6 bölü 12, 8x eksi 4 bölü 12 ve 9x bölü 12 eşittir 2x artı 1 olacaktır. Bakın şu anda 12'leri yok edemem. Çünkü eşitliğin sağ tarafında paydası 1 olan bir ifade var. İsterseniz onu da 12 ile çarpın, ondan sonra yok edin. İsterseniz böyle devam edelim. 6x, 8x daha 14x, 9x daha 23x oldu. Eksi 6, eksi 4, eksi 10 oldu. Bölü 12 eşittir 2x artı 1. İşte şimdi arkadaşlar eşitliği bu hale getirdikten sonra içler dışlar çarpımı yapabilirsiniz. Bu birazcık daha uzun ama ben görmeniz için çözdüm. Normalde ben bu soruyu her zaman şuraya 1 yazar, bunu da 12 ile genişletir ve 12'ler yokmuş gibi davranırım ve o şekilde çözerim. Size de öyle tavsiye ediyorum. Sadece bu yöntemi de görmeniz için çözdük. O zaman arkadaşlar 23x eksi 10 eşittir 24x artı 12 oldu. Yani bunu diğer tarafa gönderdiğimizde 24x eksi 23x eksi 10 eksi 12'den x eşittir eksi 22 oldu ki bu da zaten C şıkkında verilmiş.
Evet, içeriye dağıtırken dikkat edeceğimiz bir soru. Bakın çarpma işleminin dağılma özelliğini kullanacağız ve içeriye dağıtacağız bu ikileri, üçleri, eksi ikileri. Dikkat edeceğiz sadece. Eksi 2 ile 1'i çarparsak eksi 2, eksi 2 ile eksi x'i çarparsak artı 2x. Artı 3 ile x'i çarparsak artı 3x, artı 3 ile eksi 2'yi çarparsak eksi 6. Bakın bu eksi hem buna aittir hem de 1'e aittir. Dolayısıyla eşittir 3'müş. Hadi ilk olarak neyi gördüm ben? Artı 2x var, eksi 2x var. Bunlar birbirini götürdü. 3x var bakın burada. Eksi 2, eksi 6 ve eksi 1'in de eksi 9 olduğunu toplamda biliyorum. Yani 3x dediğimiz ifade 12'ymiş. O zaman x ne olacaktır? 4 olacaktır. O da D şıkkında verilmiş arkadaşlar. Evet, bakın değişik bir soru dikkat ettiyseniz. Neden? Burada bir x eksi 3 var. Burada da 3 eksi x var. Yani ifade sanki payda olarak baktığımızda birazcık birbirinin toplama işlemine göre tersi. Birazcık değil öyle. Yani x eksi 3 var, 3 eksi x var. Ben bunların paydalarını eşitlemek istiyorsam arkadaşlar bir tanesini, yani bunu eksi 1 ile çarparım. Ne olur? X kare eksi 8 bölü x eksi 3 eksi 1 bölü x eksi 3 eşittir 0 olur. Neden? Artık aradaki işaret artı eksiye dönüştü çünkü eksi 1 ile çarptım. O zaman arkadaşlar eşitliğin herhangi bir tarafında 0 varsa bunu diğer tarafa atabiliriz. Yani x kare eksi 8 bölü x eksi 3 eşittir 1 bölü x eksi 3 olabilir. Burada da sıkıntı yok. Artık paydalar eşit. Dolayısıyla x eksi 3'leri götürebilirim. X kare eksi 8'in 1 olduğunu, x'in karesinin 9 olduğunu gördüm. Karesi 9 olan sayıları düşünelim hemen. 1 artı 3'ün karesi 9, bir de eksi 3'ün karesi 9. Direkt çözüm kümesi olarak artı 3 eksi 3 alırsam hata yaparım. Neden? Çünkü eğer x'li ifade paydada yer alıyorsa bu soruda olduğu gibi paydayı 0 yapan x'i çözüm kümesine alamam. Paydayı 0 yapan x ne demek? Bakın şimdi arkadaşlar.
Herhangi bir sayının sıfıra bölümünün tanımsız olduğunu biliyordum ben. Dolayısıyla x yerine artı 3 yazdığımda bakın bu paydaların ikisi de 0 oluyor. Dolayısıyla artı 3 paydayı 0 yaptığından paydayı 0 yapar ki bu da tanımsızlık demektir. Dolayısıyla ben artı 3'ü çözüm kümeme alamam. O zaman sadece neyi alabilirim çözüm kümesine? Eksi 3'ü alabilirim. O da C şıkkında verilmiş. Bu kadar. Evet arkadaşlar, 8. soruda bir hata var. Ufak bir hata yapılmış. Normalde bu soruyu şu şekilde çözmemiz gerekir. 2'yi dağıttığımız zaman 4x eksi 8 olur. Burada 4'ü içeriye dağıttığımız zaman yine 4x eksi 8 olur. Eşitliğin her iki tarafında da işaret olarak da aynı ifadeler varsa bunlar birbirini götürecektir. 0 eşittir 0 gibi bir eşitlik olacaktır. Eğer x 2'ye eşit değildir diyorsa 0 eşittir 0 eşitliğini bulduğumuzda yapmamız gereken hamle şudur. Çözüm kümesi bütün reel sayılardır. 2 hariç. Zaten dikkat ettiğinizde 2 hariç dediği için 1, 3, 4 ve 5 şıklarının hepsini ayrı ayrı x yerine yazdığınızda eşitlik tam olarak sağlanıyor. Dolayısıyla bu soru için cevap şıklarda yok diyebiliriz. Evet arkadaşlar, 9. soruyla devam ediyoruz. 9. soruda bir şey dikkatinizi çekmiştir. X eksi 1 ifadesiyle 1 eksi x ifadesi toplama işlemine göre birbirinin tersi. Dolayısıyla ben bunların paydalarını eşitleyerek soruyu çözme adına bir adım atmış olabilirim. Ne yapacağım arkadaşlar? Bakın 4 bölü x eksi 1 artı, şimdi eksi 1 ile çarparsam eksi 3 eksi x bölü x eksi 1 olur burası. Artı 6 bölü x artı 2 eşittir 3 oluyor. Bakın payda eşitleme yoluna gittiğimde 3 çeşit payda var burada. İşin içerisinden sıyrılamayacağımı fark ettim. O yüzden payda eşitleme yoluna gitmedim öncelikle arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Bakın ne oldu burası? Ne oldu burası? 4 eksi 3 eksi x yani 1 eksi x bölü x eksi 1 oldu. Artı 6 bölü x artı 2 eşittir 3'müş. Bu ifadenin sonucunun 3 olabilmesi için bakın dikkat ettiyseniz bunlar bölündüğü zaman birbirine eksi 1 kalıyor. Eksi 1'i eşitliğin diğer tarafına atarsanız da 3 artı 1'den 4 oluyor. Şimdi içler dışlar çarpımı yapabiliriz. 4x artı 8 eşittir 6. 4x eşittir eksi 2. X eşittir eksi 2 bölü 4 yani eksi 1 bölü 2 olacaktır. O da B şıkkında verilmiş arkadaşlar.
Diğer soruya baktığımızda ne görüyoruz? Burada ikinci dereceden bir denklem var gibi. İkinci dereceden denklem varsa bilin ki aslında bunun çözümünde çarpanları ayırma metodu kullanıyorsunuz demektir. Yani x kare eksi x eksi 12 ifadesini çarpanlara ayırmalıyız. 3 terimli ifadeler çarpanlara ayrılırken ilk aklımıza gelen yöntem x x diye ayırmak. 12'nin çarpanları 4 ve 3. Çarpımları eksi 12, toplamları eksi 1 olacak. Yani buna eksi buna artı koyduğumuzda bu işlem gerçekleşiyor. Ne oldu arkadaşlar bakın. X eksi 4 çarpı x artı 3 bölü x artı 3 eşittir 0. Şimdi kuralımız neydi? Bir ifadenin sıfıra bölünmesi nasıl mümkün olabilir? Pay kısmı 0 olacak ama payda 0 olmayacak. Yani x eksi 4 0 olabilir arkadaşlar. Dolayısıyla x buradan 4 çıkabilir. X artı 3 0 olamaz. Çünkü paydada da o zaman 0 yapmış oluyoruz. Dolayısıyla x eksi 3 olamaz. Benim çözüm kümemde sadece 4 olmalı. O da E şıkkında var. Diğer soru arkadaşlar bakın hepsinin paydaları 12'de eşitlenebiliyor rahat bir şekilde. Bunu 6, bunu 4, bunu 3, bunu 1, bunu da 4 ile çarpacağız ve paydaları eşitleyeceğiz. Artık hepsinin bölü 12 olduğu için yazmak zorunda değilim arkadaşlar. 6x artı 4x artı 3x eksi 5x eşittir 16 oldu. Yapalım. 13'ten 5x çıktığında 8x kalır. 8x eşittir 16 ise x 2 olacaktır. Çözüm kümesi soruluyor. Küme parantezi içerisinde B şıkkında veriliyor. Evet arkadaşlar 12. soruda çok zor olmayan bir soru. Çözüm kümesi soruluyor. 3'ün içeriye dağıtılması gerekiyor. Yani 3x artı 3 eksi 3x eşittir 3 oluyor. Bu durumda bakın 3x'ten 3x çıktığında 0 kalır. 3 eşittir 3 gibi bir eşitlik geliyor elimize. 3 eşittir 3 yani bütün reel sayılar için gerçekleşebilir bu. Dolayısıyla biz x yerine ne yazarsak yazalım sonuç doğru olacaktır. Dolayısıyla çözüm kümemiz o zaman bütün reel sayılar yani D şıkkı olacaktır. Evet arkadaşlar 13. soru çözümü ile birlikteyiz. 13. soruya baktığımız zaman ilk önce gözümüze çarpan şey buranın x eksi 1 iken buranın 1 eksi x olduğu. Paydaları eşitlersek eğer uzun süreceğini düşündüğümüz için şöyle yapalım isterseniz. Burayı eksi 1 ile çarpalım ki paydalar eşit olsun. Bu eksi 1'i de eşitliğin diğer tarafına atalım. Yani şöyle bir şey çıksın karşımıza. 3x bölü x eksi 1 Eksi 2x eksi 1 bölü x eksi 1 eşittir 2. Bakın 3x'ten 2x çıktığında ne olacaktır arkadaşlar? X olacaktır. X eksi 1 bölü x eksi 1 eşittir 2. X eksi 1'i x eksi 1'e bölerseniz ne buluruz? 1 buluruz. 1 eşittir 2. Şimdi böyle bir eşitlik yok. Öyle değil mi arkadaşlar? 1 hiçbir durumda 2'ye eşit olamaz. 1 eşittir 2 gibi bir şey buluyorsanız çözüm kümeniz boş küme demektir. Yani C şıkkı demektir. Evet, yine baktığımızda arkadaşlar neyi görüyoruz? Çözüm kümesinin bütün reel sayılar olduğunu söylemiş. X yerine bütün sayılar yazılabiliyor demek istemiş. Bu durumda yapmamız gereken hamle ne biliyor musunuz? Açtığınız zaman eşitliğin sağ tarafında 0 varsa sol tarafında da 0 olmalı. Yani 0 eşittir 0 eşitliğini buluyorsanız burada çözüm kümesi bütün reel sayılar demektir. Hadi açalım. A çarpı x eksi 2a artı 2x artı 2b eşittir 0. Bakın arkadaşlar, buradaki 2x ile ax ifadesi birbirini götürmeli. Yani a'nın eksi 2 olması gerekiyor. Sonra a yerine eksi 2 yazarsanız burası 4 oluyor. 2b'nin eksi 4 olması lazım. 2b eksi 4 olması için b de eksi 2 çıkıyor. Bu durumda a artı b'nin cevabı da eksi 4 olarak bulunuyor. A şıkkında verilmiş. Yine çözüm kümesi bütün reel sayılardır demek arkadaşlar, eşitliğin bu tarafında 5 bölü 6 varsa bu tarafında da 5 bölü 6 kalacak. Ya da paydaları eşitleyeceğiz. Yani ne demek istiyorum? Bunu 4 ile, bunu 3 ile, bunu da 2 ile çarpacağız. Bakın o zaman ne oluyor? 4ax eksi 4 eksi 12x eksi 3b eşittir 10. Bölü 12 hepsinde var. O yüzden o bölü 12'leri yazmadık arkadaşlar. Bakın şu anda neyi buluyorum ben? X'e bağlı olan ifadeler 4ax eksi 12x. X'ten bağımsız olanlar eksi 4 artı 3b eşittir 10'muş. Eşitliğin sağ tarafında çözüm kümesi reel sayılarsa 10 varsa bu tarafta da sadece 10 olmalı. Yani x olmamalı arkadaşlar. X olmuyorsa demek ki 4ax ile eksi 12x birbirini götürüyordur. Yani a 3'tür.
A'yı 3 bulduk. Şimdi eksi 4 artı 3b'nin de 10 olması lazım. Yani 3b o zaman arkadaşlar 14. B ne çıkıyor? 14 bölü 3 çıkıyor. Bana neyi sormuş? A artı B sorulmuş. A artı B'yi nasıl bulacağız? Yapmamız gereken hamle çok basit. Sadece şunu yapacağız arkadaşlar. 3 artı 14 bölü 3. Yani 23 bölü 3 olarak cevabı D şıkkında bulduk. Evet arkadaşlar, payda eşitleyerek yapacağımız bir soru. Bakın 2 aslında payda da 1 var. X ile çarptığımda ne oldu burası? 2x, 2x artı 1 bölü x oldu. Burayı 2x eksi 1 bölü x olarak bulduk. Bu neye eşitmiş? Eksi 3'e. Bakın ikisinin de bölü x bölü x olduğu için bunlar yokmuş gibi sadeleştirebiliriz. 2x artı 1 bölü 2x eksi 1 eşittir eksi 3 oldu. İçler dışlar çarpımı yapmam gerekiyor. 2x artı 1 eksi 6x artı 3. Ne yapmam lazım arkadaşlar? Eksi 6x'i bu tarafa atalım. 8x olsun. 1'i bu tarafa atalım. 2. Demek ki x eşittir 2 bölü 8 ya da 1 bölü 4 olarak B şıkkında doğru cevabı buluyoruz arkadaşlar. Bu test de burada sona erdi. Bir sonraki testte görüşmek üzere.